Asu Ela, Asu Ela.
Adrien?
Asu Ela, acilen yardımına ihtiyacım var. Kafam çok karışık.
Tamam, e, ne oldu?
Bugün Marinette'in doğum günü.
Ha, evet doğru ya. Ben hediyesini aldım. Sen ne aldın?
Ee, ben aslında e, Marinette için işte bu ördekli can simidini aldım. Beraber tatile gidersek kullanır diye düşündüm.
E, şaka mı yapıyorsun?
Yo.
Bu da ne?
He, bu mu? Bu da simli su matarası. E tabi güneş altında çok vakit geçireceğimiz için susayacaktır.
E, Adrien, seni kırmak istemem ama bu hediyeler sanki pek Marinette için değil.
E, e, peki, peki ben Marinette'e doğum günü hediyesi olarak ne vereceğim bilmiyorum Asu Ela.
Hmm. Gel benimle.
Heh, geliyorum geliyorum.
Hmm.
Ha, aa tabii ya, bir demet gül harika olur. Hop, aa, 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 uy.
Adrien. Dur. Şimdi bir buket güzel olurdu ama solacak sonuçta. Bize daha kalıcı bir şey lazım. Portakal.
Heh, harika bir şey. Sonuçta hem yer hem de suyunu sıkabilir. Ah, gel buraya gel. Aa, oy, oy, oy.
Adrien, ne yapıyorsun sen? Kalıcı bir şey diyorum. Hmm, bunlar olmaz.
Ha? Aa bak bak burada marullar var. E, Marinette de salatayı çok sever. Bence harika bir hediye olur.
Hmm, yanına bir de maydanoz koparalım istersen. Hmm, mesela nane olur.
Asu Ela, ben hala hiçbir şey anlamadım. Ne yapacaksın böyle?
Sana kalıcı bir şey dedim ya.
Ha, şimdi anladım. Bütün bu bitkilerin D N A'larını ayrıştırıp kromozomlarından Marinette'i mutasyona uğratacaksın.
Ne? Neyse. Evet, ilk olarak biraz portakal esansı. Bunu yaparken çok dikkatli olmalıyım. Sonuçta keskin bir bıçak kullanıyorum. Şimdi de nane. Bir ve iki. Biraz da gül yaprağı. Hoppa. Kalıcılığı arttırmak için biraz da yağ.
Şimdi de eziyoruz. Biraz da karıştıralım. Gayet güzel. Al bakalım Adrien, hediye.
Ee, güzel. Ee, peki bu ne?
Hala anlamadın mı? Bu el yapımı bir esans.
Aa, ha, tabii ya. Bu harika bir hediye. Hiç benim aklıma gelmedi. Çok teşekkür ederim Asu Ela.
E yani ördekli can simidinden daha iyi.
Çok teşekkür ederim Asu Ela. <laughs> e, hadi gidelim o zaman Marinette'in partisine. Sen gelmiyor musun?
Sen git, ben birazdan geleceğim. Nasıl olsa hazırlanmam gerek. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ha, peki tamam tamam. <laughs> Yani sonuçta ördekli can simidi de bence iyi bir hediyeydi. Yani Marinette'in hayatına önem verdiğimi gösteriyor. Bu kızları anlamak gerçekten çok zor. Hoşçakalın.